Mikrodalga fırın. Mikrodalga fırın, pişirme süresi ve enerji verimliliği açısından son derece kullanışlıdır. Mikrodalga ile pişirmeyi normal fırınla pişirmenin üçte biri ile dörtte biri kadar sürede ve aynı oranda daha az enerji tüketerek yapabilirsiniz. Cihaza ilk enerji verildiğinde ekranda saat sıfır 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 olarak görünecektir. Saati ayarlamak için saat butonuna iki kez basınız. Saat ikonu yanıp sönmeye başlayacaktır. Menü düğmesini çevirerek önce saati ayarlayınız. Sonra saat butonuna tekrar basınız ve menü düğmesini çevirerek dakikayı ayarlayınız. Yaptığınız ayarı kaydetmek için saat butonuna tekrar basınız. Hızlı ısıtmalar için başlat tuşuna bir kez basınız. Cihaz yüzde yüz mikrodalga gücüyle otuz saniye çalışacak ve sonra duracaktır. Eğer süreyi artırmak isterseniz aynı tuşa arka arkaya basınız. Her basışınızda süre otuz saniye artacaktır. Pişirme tuşuna ardı ardına basarak mikrodalga enerji seviyesini, grill fonksiyonunu ve kombi pişirme fonksiyonunu seçebilirsiniz. Tuşa bir kez bastığınızda ekranda beliren P yüz mikrodalga enerjisinin yüzde yüz olarak çalışması anlamına gelir. Eğer iki kez basarsanız ekranda P seksen yazacaktır ve mikrodalga enerjisi yüzde seksen çalışacak demektir. Yalnız mikrodalgalı pişirmeler için P yüz, P seksen, P otuz ve P on seçeneklerini kullanabilirsiniz. Eğer ızgara yapmak isterseniz pişirme tuşuna altı kez basınız. Ekranda G harfi belirecek ve bu durumda mikrodalga enerjisi çalışmayacak, yalnızca ısıtıcı rezistans devreye girecektir. Izgara yaparken ürün içinde bulunan cam tepsiyi çıkartmayınız ve tel rafı kullanınız.
Eğer yemeğinizin bir süre mikrodalga enerjisi ve bir sürede ısıtıcı rezistans ile pişmesini isterseniz, iki çeşit kombi fonksiyonundan sizin için uygun olanı seçebilirsiniz. Bunun için pişirme tuşuna ekranda C bir veya C iki görünene kadar basınız veya menü düğmesini çeviriniz. C bir kombi fonksiyonu ile yemeğinizin pişirme süresini yüzde elli beş mikrodalga enerjisi, yüzde kırk beş ızgara olarak ayarlamış olursunuz. C iki fonksiyonu ile yemeğinizin pişirme süresini yüzde otuz altı mikrodalga, yüzde altmış dört ızgara olarak ayarlamış olursunuz. Kombi fonksiyonları yemeğinizin dışının kızartılması ve içinin istediğiniz şekilde pişmesi için idealdir. Fonksiyon seçiminden sonra başlat tuşuna basarak onaylayınız ve menü düğmesini çevirerek pişirme süresini ayarlayınız. Son olarak başlat tuşuna basınız. Cihaz ayarladığınız fonksiyon ve sürede çalışacak ve otomatik olarak kapanacaktır. Mikrodalgalar buz çözme için ideal ürünlerdir. Buz çözme işlemini yemeğin ağırlığına göre veya belirleyeceğiniz süreye göre uygulayabilirsiniz. Yemeğin ağırlığına göre buz çözme için buz çözme tuşuna bir kez basınız. Ekranda D E F bir görünecektir. Menü düğmesini çevirerek yüz ile iki bin gram aralığında bir ağırlık seçiniz ve başlat tuşuna basınız. Cihaz belirlediğiniz ağırlığa göre otomatik olarak bir süre belirleyecek ve süre bitiminde otomatik olarak kapanacaktır. Süreye göre buz çözme için buz çözme tuşuna iki kez basınız. Ekranda D E F iki görünecektir. Menü düğmesini çevirerek maksimum doksan beş dakikaya kadar bir süre seçiniz ve başlat tuşuna basınız. Cihaz belirlediğiniz süre bitiminde otomatik olarak kapanacaktır. Et, makarna, balık gibi bazı yiyecekleri otomatik menü programı kullanarak da pişirebilirsiniz. Bunun için menü tuşunu sağa doğru çeviriniz. Ekranda A bir ile A sekiz aralığında kodlar göreceksiniz. Program seçimini yaptıktan sonra başlat tuşu ile kaydediniz. Sonra yiyeceğin ortalama ağırlığını seçmek için menü düğmesini çeviriniz. Ağırlık seçimini yaptıktan sonra başlat tuşuna basarak pişirme işlemini başlatabilirsiniz.
Bir yiyeceğin önce buzunu çözmek ve devamında pişmesini sağlamak istiyorsanız çoklu pişirme programını kullanabilirsiniz. Örneğin beş dakikalık bir buz çözme işleminden sonra on dakikalık bir pişirme yapmak için buz çözme tuşuna iki kez basınız. Sonra menü tuşunun ekranında sıfır beş sıfır sıfır görene kadar çeviriniz. Pişirme tuşuna bir kez basınız ve sonra başlat tuşuna bir kez basınız. Pişirme süresini ayarlamak için menü düğmesinin ekranında sıfır yedi sıfır sıfır görünene kadar çeviriniz. Programı başlatmak için başlat tuşuna basınız. Cihaz önce yemeğinizin buzunu çözecek ve sonra pişmesini sağlayacaktır. Çocuk kilidi için stop tuşuna üç saniye boyunca basınız. Ekranda tuş kilidinin devreye girdiğini belirten ikon belirecektir. Böylece tuş takımı herhangi bir müdahaleye karşın kilitlenmiş olacaktır. Kilidi devre dışı bırakmak için aynı tuşa üç saniye boyunca basmanız yeterli olacaktır. Su ya da başka sıvılar ısıtılırken içerisine muhakkak metal bir kaşık koyulmalıdır. Aksi halde su aşırı ısınabilir. Aşırı ısınmış su fırından alınırken sarsıldığında patlamaya yakın bir şiddette kaynamaya başlayarak yanmanıza sebep olabilir. Yemeklerin tamamen ve eşit olarak ısıtılmasını sağlamak için sürekli ters çevrilmeli veya tabağın konumu değiştirilmelidir. Yemek mümkün mertebe küçük parçalar halinde konmalıdır. Mikrodalgalar dış taraftaki yiyeceklerin üzerinde daha etkili olacağından değişik şekil ve kalınlıkta besin maddeleri pişirirken en küçük ve en ince tarafını kabının ortasına yerleştirin. Böylece o kısmın en son pişmesini sağlayabilirsiniz. Mikrodalgada pişireceğiniz yiyecekleri önce dilimleyin ve ince kısımları ortaya gelecek şekilde kaba dizin. Böylece yiyeceklerin her tarafının eşit pişmesini sağlamış olursunuz. Mikrodalgaya uygun kaplar kullanın. Metal veya metal aksamlı kaplar, tahta kaplar, alüminyum tepsi ve sıcağa dayanıklı olmayan plastik ve kağıt kaplar kullanmayınız. Bir kabın mikrodalgaya uygun olup olmadığını belirlemek için mikrodalgaya uygun olduğunu bildiğiniz kaba iki yüz elli mililitre su doldurun ve cam tepsi üzerine yerleştirin. Yanına emin olmadığınız kabı yerleştirin. Bir dakika boyunca ürünü çalıştırın. Eğer boş kap ılık ise mikrodalgaya uygun değildir. Temizlik öncesi ürünün kapalı konumda olduğunu kontrol ediniz.
Kirler uzun bir süre temizlenmeden kaldığı takdirde çıkarılması çok zor olacaktır. Bu nedenle her kullanım sonrası ürünü temizleyiniz ve yemek artıklarını siliniz. Genel temizlik için ürünün soğumasını bekleyiniz. Ürünün zarar görmemesi için asidik ürünler, aşındırma özelliği olan toz ve krem temizleyiciler, aşındırıcı, sert fırça veya süngerler ve metal kazıyıcılar kullanmayınız. Tüm yüzeyler için yumuşak bir bez kullanmalısınız. Üzerinde deterjan artığı bulunan eski bezleri kullanmayınız. Ürün içerisinde bulunan döner cam tepsiyi ve tekerlekli aparatı çıkarınız. Çelik yüzeylere Silverline paslanmaz yüzey temizleyici spreyi uygulayınız ve yumuşak bir bezle temizleyiniz. Temizlik bittikten sonra tüm parçaları iyice kurulayınız ve yerlerine tam olarak takıldığından emin olunuz. Cam bölümlere Silverline cam yüzey temizleme kreminden yeterli bir miktar dökünüz. Yumuşak bir bezle dairesel hareketlerle temizleyiniz.